Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin'in talimatlarıyla işe koyulan ekiplerle 19.000 metrekarelik kilit parke taşı ve 1000 metrekarelik bordürle mahalle sakinlerini toplam 20.000 metrekarelik yepyeni bir yola kavuşturdu. Öncesinde yoldan çıkan tozlardan şikayet eden mahalle sakinleri ve çocuklar şimdi ise yapılan yeni yoldan memnun olduklarını dile getirdi.
Yol yapıldı, çok memnunuz. En önemli olan yürüme mesafesini artık yürüyerek gidiyoruz. Önceden kısa mesafede olsa toz yüzünden arabayla gidiyorduk. Artık şimdi yürüyerek gidiyoruz. Çocuklarla güvenli bisiklet biniyor. Yollar genişledi, temiz oldu. Sınırlar belli oldu. Hiç olmazsa yol sınırı belli oldu. Yol olduğu belli oldu.
Vallahi çok başarılı oldu. Biz buraya bir ay önce taşındık. Ankara'dan geldim. Ayvalık'a yerleştim. Yolları öyle görünce çok üzülmüştüm ama 10 gün içinde hallettiler. Tebrik ediyorum. Ellerine sağlık diyorum. Başarılarının devamını diliyorum.
Tozdan kurtulduk. Kafadan tozdan kurtulduk. Dediğim gibi arabamızı çekiyoruz. Temiz, tozmuyor. 15 seneden buradayım. İlk defa böyle yol gördüm. Yapmışlar. Allah razı olsun. Yapandan da Allah razı olsun. Yaptırandan da Allah razı olsun.
Yollar çok güzel olmuş. Teşekkür ederiz.
Yani yollar olduğu için artık taş. Hep eskiden topraktı, çok kötüydü. Ama şimdi yani olduğu için hem rahatlıkla bisiklet sürebiliyoruz. Arabalar çok hızlı geçebiliyor. Çok iyi.
Paten de sürebiliyoruz burada. Kasisler olduğu için arabalar çok hızlı geçemiyor ve yani bize araba çarpma riski daha çok azalıyor.
Ama şimdi taşlar olduğu için arabalar da güzel geçebiliyor.